Dayı para ver lan bana.
Ne diyorsun oğlum?
Para ver dayı, para ver.
Bozuk yok oğlum, bozuk yok.
Ben duyuyorum dayıcım, cebinden şıngırtı geliyor.
Anahtar oğlum o anahtar.
Dayıcım 6 yıldır profesyonel dilenciyim ben. 5 tane 1 lira, 2 tane 50 kuruş var orada.
Allah Allah. Oğlum sen niye dileniyorsun?
Çünkü niye dilenmeyeyim dayı?
Okulun yok mu senin?
Okudum dayı, mezun oldum da hayat vurdu bana ya. Hocam sizi hiç sevmezdim. Çıkışta arabanızın tekerleğini patlatacağım, haberiniz olsun. İçimde kalmasın. Mezun oldum, artık hayatımda yükselme zamanı. Ah, Allah be. Yani pek yükselemedim dayıcım ya.
Aa, eğitim önemli ama oğlum.
Tabi dayı, ben okuyamadım. Kardeşlerimi okutuyorum dayı, onlar okuyacak. Ben okutacağım onları dayı. Mithat ne yapıyorsun aslanım?
Ders çalışıyorum abi.
Salak salak konuşma Mithat.
Abi. Abi ne yapıyorsun ya?
Okuyup vali mi olacaksın lan?
Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Ne tekme atıyorsun abi?
Git gasp öğrenin, gasp hırsızlık öğren git.
Ne tekme atıyorsun ya ders şeyim?
Yani durum bu dayıcım. Ayaklarım tutsa gasp yapacağım, çalacağım alnımın akıyla, muhtaç olmayacağım ama bir dakika dayıcım.
O ne lan?
Alo moruk, ne haber ya? Zabıta mı bekliyormuş? Tamam. Eyvallah, uzuyorum ben, eyvallah, tamam.
Şerefsize bak lan.